Podcast dinle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, emeklilikte yaşa takılanlara yönelik düzenlemenin yakında meclise sunulacağını duyurdu. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı, köprü ve otoyol ücretlerinde yıl boyunca herhangi bir artış yapılmayacağını da açıkladı. Cumhurbaşkanının muhalefete bir de çağrısı vardı.
Emeklilikte yaşa takılanlar olarak bilinen milyonlarca vatandaşımızın uzun yıllardır dile getirilen sorunlarını herhangi bir sınırlamaya gitmeksizin çözüme kavuşturacak çalışmayı yakında meclisimizin takdirine sunuyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilikte yaşa takılanlara yönelik düzenlemenin kısa süre içerisinde meclise sevk edileceğini söyledi. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Erdoğan, yıl boyunca köprü ve otoyol ücretlerinde artış yapılmayacağını duyurdu. Yap, işlet, devret eleştirilerine de yanıt verdi.
Kamu özel ortaklığı modeliyle hayata geçen ulaştırma projelerimiz daha plan ve yatırım aşamasındayken birileri tarafından yalanla, iftira ile çamur atılarak engellenmeye çalışıldı. Garanti seviyelerine ulaşma aşamasına kadar katkı verdiğimiz projelerimizin hemen hepsi artık hazinemiz için önemli birer gelir kaynağına dönüşüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde enflasyonla mücadele de vardı.
En ciddi sıkıntımız olan enflasyonu yıllık %64,27 ile geride bıraktık. Önümüzdeki aylarda bu oranın giderek daha aşağıya indiğini hep birlikte göreceğiz. Enflasyonda %20'li rakamları yakalayacağımız bir program uygulayacağız.
Cuma günü İstanbul'da Rami Kışlası'nın açılışını da gerçekleştireceklerini hatırlatan Erdoğan, muhalefete çağrıda bulundu.
İstanbul'un en büyük ve Avrupa'nın sayılı kütüphanelerinden birinin açılışını yapıyoruz. Yani bütün muhalefeti oraya davet ediyorum. Meşhur Rami Kışlamız var ya, Rami Kışlamızı nasıl burada Millet Kütüphanemiz varsa İstanbul'umuzda da inşallah Rami Kışlamız İstanbul'un Millet Kütüphanesi olacak.
Geçen hafta memur ve emekli aylıklarında yapılacak zam oranı belli olmuştu. O zamlara ilişkin kanun teklifi de Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Teklifle en düşük emekli aylığı 3500 liradan 5500 liraya yükseliyor. Memur ve emekli maaşlarında %30 artış yapılacak. İşverenlere verilecek asgari ücret desteği 100 liradan 400 liraya yükselecek. Düzenleme ile ilgili değerlendirmelerde bulunan AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, tüm düzenlemenin hazine maliyetinin 300 milyar lira olduğunu söyledi. Yasa teklifinin önümüzdeki günlerde Meclis Genel Kurulu'nda ele alınması bekleniyor.
Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Kıbrıs'ta iki devletli çözümün söz konusu olmayacağını savundu. Baerbock, Güney Kıbrıs'ta mevkidaşıyla Berlin'de görüştü. Basın toplantısında Berlin yönetiminin Rum kesiminin yanında yer aldığını söyledi. Kıbrıs meselesinde iki devletli çözüm olamaz ifadesini kullandı. Sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı bir çözüm olabileceğini vurgulayarak Rum yönetimini yeni önerilerde desteklemeye hazır olduklarını söyledi. Kaz Dağları'nın Çanakkale'nin Bayramiçi ilçesi sınırlarındaki kesiminde örtü yangını çıktı. Yangın gece Bayramiçi ilçesine bağlı Çırpılarla Evciler köyleri arasındaki ormanlık alanda başladı. Bölgeye çok sayıda arazöz, dozer ve söndürme ekipmanı sevk edildi. Bölgedeki belediyelerle çeşitli kurumların itfaiye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Yangının nasıl başladığıysa bilinmiyor. Tunceli'nin Hozat ilçesinde ölen bir inekte kuduz tespit edildi. İlçede tedbiren karantina uygulaması başlatıldı. Hayvan giriş ve çıkışlarının 6 ay boyunca yasaklandığı ilçede köpeklerin serbest şekilde dolaşmaları da yasak. Söz konusu yasaklara uymayanlara 46.159 lira cezai işlem uygulanacak.
NTV Radyo.
Zincir marketler birer birer fiyat sabitlediklerini duyurdu. Şimdi diğer sektörler de bunu gündemlerine aldı. Giyim sektörü yetkilileri stoklar dolu, fiyat adımı atabiliriz diyor.
Giyimde fiyat kampanyası kapıda. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati geçen hafta başında zincir marketlere fiyat indirin çağrısı yaptı. Bu çağrı sonrası neredeyse bütün zincir marketler ya indirime gitti ya da fiyat sabitledi. Şimdi hazır giyimcilerden de benzer bir adım hazırlığı var.
Gıdacıların, gıda sektörünün yapmış olduğu gibi hazır giyim sektöründe de, perakende sektöründe de önümüzdeki dönem etiketlerin sabitlendiği bir döneme gireceğimizi düşünüyorum açıkçası.
2022 yılında giyimde etiketlerde iki katı aşan artışlar yaşandı. Yurt içinde satışlar yine de duraksamadı. Ancak ihracat pazarlarında yaşanan durgunluk sinyalleri sektörü etkiliyor. Bunun yanında iyi giden havalar da kışlık sezon satışları üzerinde baskı oluşturuyor.
Tabii ki çok da ciddi bir şekilde perakende sektörünün, özellikle iç piyasadaki sektörümüzdeki markalara baktığımız zaman depolarında stoklar var. Önümüzdeki dönem çok da fiyat artışlarını açıkçası beklemiyoruz. Önümüzdeki dönemde hem etiket fiyatlarını bir nebze sabitleyip bu noktada tüketiciyi ve hane halkını biraz rahatlatıp ve bu dönemi bu şekilde geçirebileceğiz diye düşünüyorum.
Öte yandan sektörde düşen işler istihdam azaltımını beraberinde getiriyor. Bu yılın ilk 6 ayında hazır giyim ve perakende sektöründe 100 binin üzerinde istihdam kaybı olabileceği dile getiriliyor.
Döviz kurlarındaki yükseliş nedeniyle diş tedavisi son dönemde %20 daha zamlandı. Diş tedavisi maliyetinde son bir yıldaki fiyat artışı da hemen hemen her kalemde %100'e ulaştı.
Döviz artışı bizde ciddi bir sıkıntıya yol açtı. En son zam Temmuz ayında yaklaşık olarak bir %60'lık, %55'lik bir fiyat düzeltmesi yapmak zorunda kaldık. Çünkü diş hekimliği hizmetleri sunulamaz hale gelmişti maliyetler açısından.
Önümüzdeki günlerde diş tedavilerine %20 zam daha gelecek. Bu oranla son bir yılda fiyatlardaki artışın %100'ü aşması bekleniyor. Nedeni ise tedavilerde kullanılan ürünlerin büyük kısmının ithal yani dövize bağlı olması.
Porselen dolgu diye tabir edilen dolgu 629 liraydı. Yaklaşık 790 lira civarına çıkacak. İşte bir kanal tedavisi 870 liraydı. Yaklaşık o 1100 liralara falan çıkacak. Bir protez 5200 lira civarındaydı. Yaklaşık o da 6500 liralara kadar çıkacak. Diş çekimi 460 lira civarındaydı. 600 liralara çıkacak.
Yaklaşık 2 yıl süren tel tedavisinin maliyeti 40 bin lira. İmplant fiyatları ise 5 bin lira ile 12 bin lira arasında.
Biz koruyucu hekimliği göz ardı ediyoruz. Ya da dişimizdeki basit bir çürüğü ya da basit bir diş taşını ihmal ediyoruz. Siz dişinizi doğru fırçalar, iyi eğitilir ve dişi çürütmezseniz aslında bütün bu paralar cebimizde kalacak.
Twitter'da işten çıkarmalar devam ediyor. Elon Musk'ın 44 milyar dolara satın almasının ardından şirket 7500 çalışanının yaklaşık 5000 ile yollarını ayırdı. Twitter, mali nedenler dışında içerik denetimi, nefret söylemleri, yanlış bilgilendirme ve devlet medyası konularıyla ilgilenen ekiplerden bazı çalışanlarını da işten çıkarma kararı aldı. İşten çıkarılanların şirketin Singapur ve İrlanda'nın başkenti Dublin'deki ofislerinde yer aldıkları belirtildi. İşten çıkarılanların arasında şirketin Asya Pasifik Bölgesi Site Bütünlüğü Başkanı ve gelir politikasından sorumlu yöneticisi de bulunuyor. İklim değişikliği ve artan sıcaklıklar etkisini Avrupa'da da hissettiriyor. Fransa ve Avusturya'da kış turizmiyle ünlü tatil yerlerine beklenenin çok altında kar yağdı. Yeterli kar yağmayınca da kayak merkezlerine gelen ziyaretçi sayısı büyük ölçüde azaldı.
Kar yağmayınca tatil yerleri boş kaldı. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği Avrupa'da kar yağışı bazı bölgelerde ciddi oranda azaldı. Fransa'nın Toulouse kenti ve çevresindeki kayak tesisleri pistlerde kar olmayınca kapanmak zorunda kaldı.
C'est la première fois qu'on est confronté à ça.
Bu ilk kez oluyor. Aralık ayında kar olmadığı için ilk kez kapandık. Önce 500 metrede kar vardı. Bu sonra 1800 metre oldu. Ama her zaman kar vardı. Ancak geçen yıl itibariyle sıcaklıklar kar için çok yüksek.
On est à 1800, il y a toujours de la...
Bölgeye gelen ziyaretçiler kayak yapamayınca çareyi güneşli havanın tadını çıkarmakta buldu. Yerel basına göre Fransa'da Noel dönemi boyunca sıcaklık ortalamanın 7-8 derece üzerinde seyretti. 1997'den bu yanaki en yüksek sıcaklıklar kayda geçti. Avusturya'nın ünlü kayak kasabası Semmering'te de benzer görüntüler vardı. Kayak yapılan yamaçların üçte biri kar eksikliği nedeniyle kapalıydı.
Kayak merkezine gelen turistler incecik kar örtüsü üzerinde kayak yaptı.
Es ist nicht so kalt, nicht so winterlich.
Son birkaç gündür hava çok soğuk değil. Kış tatiline gelen misafirlerimizin canları muhtemelen kayak yapmak ya da kızakla kaymak istemiyor. Belki parkta yürüyüşe çıkmayı tercih ederler.
Die gehen lieber vielleicht spazieren im Park.
Ülkedeki yüzlerce kayak merkezinin büyük kısmının kapandığı ya da hizmetlerini azaltmak zorunda kaldığı belirtiliyor. Uzmanlar iklim değişikliğinin aşırı hava olaylarını daha sık ve sıcak hava dalgalarını daha yoğun hale getirdiğine dikkat çekiyor.
Podcast dinle.